İrlanda'ya hoş geldiniz. Burada gökyüzü hep biraz gri, toprak ise hep yemyeşil. Yağmur bu toprakların kalp atışı gibi. İnce ince yağar, sessizce gelir ve gider. Ama işte bu yağmur doğayı böyle büyülü kılan. Her damlası bereket getiren yağmurların ülkesi, sislerin içinde kaybolan yemyeşil tepeler, taş yollarla birbirine bağlanan küçük köyler. İrlanda'da doğa sanki bir şiir gibi fısıldar kulağınıza.
Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz.
Bugün Avoca adında çok şirin bir köye geldik. Avoca, İrlanda'da County Wicklow bölgesinde Avoca Nehri üzerine kurulmuş çok şirin bir köy. Bu köy özellikle bin yedi yüz yirmi üç yılından beri hala aktif olarak çalışan bir fabrikayla meşhur. Bu fabrika aynı zamanda bir kafe olarak da hizmet veriyor. AvocaHandweavers bu markanın birçok yerde işletmesi var ama ilki burada, bu köyde bulunan. Bu köye geldiğinizde de zaten oturup dinlenebileceğiniz en güzel mekan burası. Piknik alanı da var. Çocuklar için de mükemmel bir yer bence. Hani böyle cennetten bir köşe derler ya, resmen öyle bir yer. Yemyeşil, içinde şırıl şırıl akan bir dere. Etrafta böyle çocuklar koşup oynuyor, yağmur çamur demeden. on dokuzuncu yüzyılda inşa edilmiş bu Saint Patrick's Kilisesi gotik tarzda olduğu için çok görkemli görünüyor. Burası da Garda istasyonu. O kadar küçüktü ki ev sandım önce ama kapısının önündeki arabadan Garda olduğunu anladım. Burası da köyün sağlık ocağı, küçücük bir yer. Köyün eczanesi bile sağlık ocağından daha büyüktü. Avoca Nehri köyün merkezinden geçiyor ve bu köprüyle de köyün iki yakası birbirine bağlanıyor. Köprünün kesin olarak tarihi bilinmiyor ama tarihi bir köprü. Önünde poz vermeye çalıştığım ama kızımın kestiği bina ise eski bir adliye binası. Günümüzde turist merkezi ve internet bağlantı yeri olarak kullanılıyor. Bu da İrlanda'nın her yerinde görebileceğiniz devrimciler anıtı.
Bu köyü gerçekten çok sevdim. Hayatımda gördüğüm en güzel manzaralardan biriydi. Böyle masal gibiydi yani, bir masalın içinde yaşamış gibiydim o anda. İnsanlar böyle bahçelerini falan da çok güzel süslemişler. Ben bu köyü gerçekten çok sevdim. Burada yaşamak isterdim açıkçası. Siz yaşamak ister miydiniz böyle bir yerde? Böyle bir masalın içinde gibi. Ünlü İrlandalı şair Thomas Moore'un da şiirinde bahsettiği gibi suların birleştiği yer burası. Burada Avonmore ve Avonbeg nehirleri birleşerek Avoca Nehri'ni oluşturuyor. Köyün hemen yakınında. Bir on dakika falan arabayla hemen ulaşabilirsiniz. Yürüyerek de bir yirmi beş otuz dakika sürecektir. Burası aynı zamanda bir kuş izleme merkezi. Burada insanlar dürbünlerle saatlerce bekleyip kuşları da izliyorlar. Çok fazla çeşit kuş var burada. Rathdrum kasabasına geldim. Burası da yine köye çok yakın bir yer. E, arabayla bir yirmi dakika falan sürmüştür herhalde. Bu kasabayı da çok seviyorum ben. Çok şirin bir yer. Burada Avondale House var, on sekizinci yüzyıldan kalma. Kasabanın içini gezmek çok keyifli. Buralara geldiğiniz zaman şu küçük yerleri, detayları mutlaka gezin. Yemek yiyip içmek için de yine bu mekanlara gitmenizi öneririm.
Buraların verdiği bu orta çağ havasını çok seviyorum ben.
Yiyip içmek için de akşam yemeği, özellikle fish and chips istiyorsanız bu kasabada denemenizi öneririm. Birçok mekan var yemek yiyebilmek için. Şu an kış olduğu için her yer kapalı. Çok az mekan açık ya da belirli saat aralıklarında açık ama yazın burası bayağı cıvıl cıvıl bir yer.
Bu kilisenin ve nehrin olduğu yer resmen cennetten bir parça gibi.
Karların içindeki kilise, gürül gürül akan bir nehir, üzerindeki taş köprü, bu dağların yansıması. Ya o kadar güzel bir yerde ki böyle kendimi bir film sahnesinde gibi hissettim. Bu nehrin akışını saatlerce izleyebilirim ben mesela.
Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.